Okan Bayülgen'le devam edelim mi? Bu kez de diline kısmetse olur'u dolamış. Okan Bayülgen'in diline düşen eyvahlar olsun biliyorsunuz.
Ne demiş?
Biz de sıkça <laughs> nasibimizi alıyoruz fazlasıyla.
Yani evet, nasibimizi alıyoruz bu konuda. <laughs> Evet.
Şimdi de yeni hedef kısmetse olur gibi gözüküyor. Yine oradaki bir yarışmacıyla alakalı ilginç yorumları olmuş Okan Bayülgen'in ve yarışmacılarla alakalı yine skandal haberlerde gündemde. Ne düşünüyorsunuz Okan Bayülgen'in diline dolamasıyla alakalı bu projeyi?
Neyi dolamış diline mesela? Yani oradaki erkeklerle alakalı.
Yarışmacılar ve onların görünümleriyle alakalı özellikle Okan Bayülgen'in kadınlarla bir problemi var ama çözemedim ama bilmiyorum.
Dur bakayım şuna. Neden?
Yani dikkat çeken kadınlara karşı ve estetik yaptıran kadınlara karşı tuhaf benzetmeleri var.
Estetiklerini mi konuşmuş gene? Ne demiş?
İlginç ifadeleri var. Yani bir açıklamasında daha önce YouTube programında estetikli kadınlardan tiksiniyorum gibi bir ifadede bulunmuştu. Ki Okan Bayülgen'in geçmiş ilişkilerine baktığımızda çoğunun manken olduğunu ve estetikli olduğunu da gözlemliyoruz değil mi?
Şimdi Didemciğim ben zaman zaman Okan'ın yapmış olduğu yorumlarını bazen çok narsistçe bulabiliyorum.
Evet.
Onda narsistçe bulabiliyorum ama bu konuda biraz haklı gibi geliyor bana ya.
İşini yapıyor ya. İşini yapıyor adam.
Şimdi nedir buradaki konu biliyor musun? Ben bunu izleyince orada gözümde canlanan ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Hatırlayın. Hayvanlar alemi belgeselleri çekerler.
Evet.
Neydi o? Neyle başlıyordu?
National Geographic mi diyorsun? Evet.
National Geographic. Evet.
Oradaki aslan kral erkeklere benzetiyorum oradaki erkekleri. Dişisini tavlayabilmek için, aynen dişisini orada etkileyebilmek için her türlü numarayı yapıyorlar.
Serengeti düzlüklerinde sıradan bir gündü. Evet.
Her türlü şeyi yapıyorlar.
Avına yaklaşmak isteyen aslan.
Avına yaklaşırken evet ya, anladın mı?
Tarkan seslendirmişti, hatırlıyor musunuz bu belgeseli?
<laughs> Evet evet.
Bir an Tarkan oldum.
Yani ben birazcık oradaki o erkekleri ona benzetiyorum. Kadınlara gelince de evet. Şimdi bakın, estetiğe karşı değiliz. Doğru ve zamanında yapılan şeyler ama oradaki kızlarımız bu kadar genç yaşlarına rağmen yaptırmadıkları yer kalmamış ya.
Damızlık ifadesini kullanmış değil mi? Damızlık demiş.
Evet. Erkek erkek kızışması görüyoruz.
Yani
Adrenalini yüksek ateşli erkeklerle kendini kaybetmiş kadınlar arasında bir şey bu diyor.
tamam. İşte o şey hayvanlar alemi. <laughs> Hayvanlar aleminde olur bu. İnsanlar aleminde olur muydu bilmiyorum ama artık görüyoruz ki oluyormuş. <laughs> Ya çok komik ya.
Evet.
Ya şimdi açıkçası benim estetikte hani diyoruz ya görsellik önemli. Şimdi o kadar karikatür gibi tipler var ki incecik bellere, şu kadarcık bellere böyle bir popolar yapılıyor bak.
Hı hı.
Yani bu Burt's bebekleri vardı eskiden. Böyle garipti dudaklar buradan böyle buradan bir dudağı yerde bir dudağı gökte. Kaşlar aşırı derecede çekilmiş böyle. Yani gerçekten güzel olduklarını düşünüyorlarsa vay hallerine diyorum. Kesinlikle psikolojik bir sorun var. Gitsinler önce bir psikiyatriste tedavi olsunlar diyorum. Çünkü bir kadın bu şekilde abartıyla güzel olmak yerine komik duruma düşüyor açıkçası. Ya doğallık, yani doğal dokunuşlar. Yani herkes, hepimiz bir gün yaşlanacağız.
Mesela oradaki yarışmacı kızlarla alakalı yaş tahmini yapabiliyor musunuz? Ben yapamıyorum mesela.
Yapamıyorum. Hepsi 35-40 arasında görünüyor yani.
22-23'üm. Evet, 22-23'üm diyor ama
Niye öyle? Neden öyle diyorsun?
Çünkü
Yani çünkü genç görünen de var.
asla 22-23 gözükmüyor.
Niye öyle dedin?
hayır. Çünkü hepsi çok estetikli Bilal Beyciğim.
Kızların güzelliğini mi kıskandın?
40 yaşına gelince nasıl gözükecekler o halde yani?
Ya işte diyorum ya bakın güzel yaşlanmak vardır.
Ben onu merak ediyorum. Evet.
Şimdi ben şu an artık yani 50'lere doğru gidiyorum. Düşünsenize kendimi 25 yaşında göstereceğim diye çabaladığımı çok komik duruma düşerim herhalde. Yani her kadının kendi janında, kendi yaşında, kendi görüntüsüyle bir güzelliği vardır.
Çok doğru.
Her kadın güzeldir aslında ya.
Aynen öyle.
Her kadın güzeldir.
Aynen öyle.
Şimdi bu Aybüke mesela genç bir kız aslında 23-24 yaşında zannedersem, aynı zamanda fenomen ama buraya gelirken estetik yaptırmış.
Güzeldir.
Mesela ona çok yakışmış. Gamzeler yaptırmış. Yüzünde gamzeler oldu birdenbire, kadının yoktu.
Yeni mi oldu?
Yani bu yarışmaya gelirken işte bir yerlerini toplatmış. Sen de istiyorsun ya toplatmak. Yani böyle bir yüzünde de
Yo, benim öyle toplamak değil. Sadece şey, ya niye yine konu geliyor bana dayanıyor arkadaş ya?
ama sen ya, bu konuyu konuşurken, estetiği konuşurken ama Allah Allah, sen de masada oturuyorsun, estetik konuşuyoruz, sen de yaptırmak istiyorsun, bir şey yok.
Neden aklınıza ben geliyorum?
Siz bir kastım yok yani.
Vallahi yaptırmayacağım artık.
Yok yok, vallahi bir kastım yok.
Çünkü bana kim neyi yaptır derse onu yapmama gibi bir huy, pis bir huyum da var.
Şimdi bu Tolga Kandemir'le inişi çıkışlı bir ilişki yaşıyor ya bu Aybüke. İşte Aybüke bu kız.
Evet.
Güzel değil mi? Bak estetik çok yani bazı insana yakışmıyor, bazı insana hakikaten değiştirtiyor, level atlatıyor. Demişler ki bu şeye.
Ama bayağı da evrim geçirmişler Bilal Beyciğim şimdi baktığın zaman.
Evet. Evet. Bu Tolga Kandemir çok öne çıkan. Biz dün de konuştuk Tolga Kandemir'i. Kısmetse olurdan önce her tuşa basmış, sonra soluğu burada almış diye bir yorum yapmış takipçiler. Çocuk daha önce dizide bile oynamış.
Figüranlık yapmış, evet.
Mankenlik yapmış.
Oyuncu olmak istiyor. Aybüke de bir yüksek ihtimalle oyuncu olmak isteyen bir kız belli yani hani bir şekilde.
Cansel ne olmak istiyor sence?
Ondan olmaz oyuncu.
Ne olur ondan?
Çok frapan bir kız yani hani dişiliğiyle çok ön planda olduğu için hani ne rol oynayacak ki?
Şimdi Aybüke daha teenage bir yüzü var, daha fresh, yani onunla oynanabilir, onu bir gençlik dizisine koyabilirsin, bir şey yapabilirsin.
Daha teenage.
Hani biraz eğitimini alır falan, bir yere gidebilir.
Bence ben Cansel'in önceki resimlerini gördüm. Şimdiki halinden çok daha doğal ve çok daha güzel, fresh'ti.
Aa, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Sen de böylesin ya. Niye böyle ayrımcılık yapıyorsun? Yakışmış, güzel olmuş kadın estetik ya. Şimdi bu Tolga'nın o dizide bir repliği var. Bunu döndürüyorlar şimdi sosyal medyada. Diyor ki orada o dizide, oynadığı dizide o sahnede karımdan da bundan sonra uzak duruyorsun. Tolga'ya söylüyorlar. Karımdan da bundan sonra uzak duruyorsun diyor karşısındaki erkek. Demek ki Tolga'nın öyle bir şeyi de varmış yani, öyle bir sahnesi de oynadığı dizide.
Karımdan da mı diyor?
Karımdan da, evet, karımdan uzak duruyorsun bundan sonra anlamında karşısındaki.
Maşallah size ya.
Yani şimdi şunu söylemek istiyorum asıl bak.
<laughs> Karı koca olmuşsunuz yani, biz buradan da bunu anlıyoruz. Evet.
Yo yo, bu şeyde değil, bu yarışmada değil, oynadığı dizide.
Vallahi maşallah. Ha, ben zannettim ki çift olarak birbirlerine bu muhabbetler başladı.
Dizide. Yok.
Ama yakında o da başlar zaten, o ayrı bir konu da.
Yo yo değil.
Gidişat oysa artık.
Çünkü çok çabuk gelişmeler var.
Sizin zamanınızda da oluyordu değil mi o tür?
Oluyordu canım.
Nişan, evlilik teklif etmişler miydi mesela?
Bir şey anlatsana ne olur. Hadi bir anlatsana karı koca muhabbeti.
Yüzük takılmış mıydı?
Oldu.
Oldu mu?
Karı koca olduk diyor ya.
Ben taktım.
Senin için demiyorum.
Sen taktın mı?
Senin için demiyorum.
Aynen.
Nişanlandın orada.
Evlilik teklifi oldu.
Ha. Aileler mi gelmişti?
Yok. Gelmedi.
Siz kendi aranızda yaptınız.
Evet, kendi aramızda, orada ailelerin geleceği bir prodüksiyon yok yani. Ama aile tanışması falan oldu.
Oldu mu orada?
Oldu.
Ha, bayağı bildiğin yüzük taktın yani.
Ben ailesiyle tanıştım. Bayağı ailesini yaşadığı eve gittim. O geldi, annemle tanıştı falan.
Ha, siz bayağı ciddi aslında bir şeyler yaşanmış orada.
Kısmet değilmiş ama.
Orada yaşandı. İşte sorun o, benim anlatmaya çalıştığım şey o.
Orada yaşandı. Orada da bitti.
Gerçeklikte onun bir durumu yok. Gerçeklikte evet bir ilişki vardı ama oradayken bir olay yaşandı. Tatsız bir olay. Aldatıldım oradayken. Başka bir yarışmacıyla ve ben bunu prodüksiyonla paylaştım.
Aa. Aa.
Çünkü bu şartlar altında ben dedim devam edemem. Yani
Aa, senden daha mı güzeldi?
Aa, bu çok...
Neden aldattı?
Hayır ya.
güzel diye aldatmıyor ki erkekler.
İçin aldatan erkekler Pınar.
Biliyorsunuz. Daha rahat bazı
Nefsiz erkekler, nefsiz.
Nefsizler.
şeyleri bir
Nefsiz.
Nefsiz.
başkasıyla daha rahat yaşayacağını düşündüğünde bir heyecan aradığı için yapabiliyor erkekler yani.
Nasıl olsa sen de ceptesin.
Ve bizim orada devam eden bir hikayemiz var. İnsanlar aldatıldığımı da bilmiyor ve bu yansıdı. Konuşuldu, içeride dedikodusu dönüyor. Düşünsenize, oturuyorum içeride, hani yayındayım ve fısır fısır herkes benim yaşadığım şeyi konuşuyor.
Evet, evet. Evet.
Diğer yarışmacılar, yani benim orada düştüğüm durumu düşünebiliyor musunuz?
Sen ondan sonra mı ayrıldın?
Ben dedim ki bu iş bitti. Bitti. İstediği kadar akış nereye giderse gitsin.
Evet.
Rolse rol ama gerçeklikte benim için o gün bitti dedim.
Bitti.
Sonra prodüksiyon onu göndermek istedi.
Evet.
Çünkü bu duyuldu.
Evet.
Denildi ki artık Sen gidiyorsun. Ayağa kaldırdılar onu. Oylama yapılacak.
Evet.
Hı.
Evet.
Yani benim iki dudağımın ucunda orada vaziyet.
Gönderme ya, gönderme ya, gönderme ya.
İşte zaten gönderemedim.
Ekmeğinden olmasın.
Gönderemedim zaten.
Gönderemedim mi? Bak ne iyi kız.
Yok, yapamadım.
Peki şunu soracağım.
Çok üzüldüm çünkü.
Hani kollarda kelepçeler falan vardı. Nasıl aldattı yahu?
Yok ya, kim kime dumdumu oldu son zamanlarda zaten.
Öyle mi?
Oo yani. Bir de işin enteresanı şimdi burada hemen her şey videolar çekiyorlar, yayınlar açıyorlar, her şey duyulabiliyor.
Aha.
Bizde öyle bir şey yoktu. Herkes şok oluyordu çünkü öyle bir haberleri alabileceğimiz bir platform yoktu. Bütün gün sette olduğumuz için.
Peki yönetmenim Çağla, o gönderdiğim fotoğrafı getirebilir misin ekrana lütfen?
Ama
Şimdi Kısmetse Olur yarışmasında dedik yani estetikli kızlar.
evet.
Sen de dün bana demiştin ki kalçalarını bile yaptırıyorlar Bilal abi demiştin.
Evet.
Poposu düşmüş.
Evet.
Aa!
Yarışmacının evet. Çekim sırasında poposu düşmüş.
Aa!
Nasıl yani?
İddialı gelin adaylarından Yaren'in poposu düşmüş.
O nasıl duruyor öyle ya?
Evet bakın bakın poposu düşmüş yarışmacının.
Ay tövbe ya Rabbim.
Ben sana
Ya şimdi bu güzel mi Allah aşkına? Sakat gibiler ya.
Yaren 24 yaşında hemşire.
Bu gerçek mi, Photoshop mu bu resim?
Evet gerçekler. Yo gerçekler. Gerçek gerçek.
Bir insan kendine nasıl bunu yapar ya şu?
Takma popo kullanıyormuş. Poposu düşmüş.
Ama zaten büyük, bir de üstüne takma popo mu kullanıyorlar yani?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Takma popo kullanıyormuş yani.
Yani o hani kilot gibi giyiliyor arkadan.
Yani onu siz bilirsiniz. Ben bilmem. Ben hiç öyle bir şey yani.
Yo ben kullan, benim ihtiyacım yok.
Yani bir kadın psikolojisinde şunu anlamaya çalışıyorum. Bir kadın neden erkeklerin hepsi kalçasına baksın ister ki?
Ya hakikaten yani.
Bütün adamlar ama, bütün erkekler.
Evet ben bakmam. Ben bakmam.
Yani bence bu bir kadın için çok onur kırıcı bir şey.
Ben bakmam.
Bilemiyorum yani. Hani yüzüne bakmayıp da sadece kalçasıyla ilgi çekmeye çalışmak bir kadın için çok onur kırıcı bir şey.
Ve kandırmaca ya.
Nasıl bunu tercih edebilirler ki bilmiyorum. Kim Kardashian yaptı diye. Arkadaşlar hepiniz de yaptırmayın şunu ya. Üstüne nasıl <laughs> oturuyorsunuz ya onun?
Simitle geziyorlar böyle simitlerle.
Ya öyle durulur
Kandırmaca.
Simit.
mu ya? Ne bileyim
Vallahi.
Kandırmaca.
yani.
Kandırmaca ve demiş ki bu Yaren isimli Yaren Dağ yarışmacının adı, hemşire.
Aylarca öyle geziyorlar.
Bu yarışmaya geldiği ilk günlerde kendini tanıtırken küçük yaşlardan beri çalıştığım için artık çalışmak istemiyorum. Ya patron eşi ya da patron olmak istiyorum demiş.
Vay.
Böyle de bir hırslı yani.
<laughs>
Onun için popo takmış herhalde.
Ya popoyla olmuyor işler.
Olur olur. Bak bu kız olur.
Olur mu? <laughs>
Bütün yatırımı yapmış, 10 bin euro verdim buraya diyor. Ona göre gelsin gelecek olan diyor programda.
<laughs> Orayı da mı değerlendiriyor?
Tabii tabii tabii. Tabii ben diyor 10 bin euro verdim.
Allah Allah.
Masraf ettim o kadar diyor. Ona göre diyor yani.
Allah Allah.
<laughs> Bulursun sen Yaren, bulursun. Devam ki.
Poposu düşmüş ya.
<laughs>